İyi günler arkadaşlar. Aracımız 2025 model Ford Puma. Gizli özelliklerin aktivasyonunu yaptık. Kısaca şöyle göstereyim. Ayarlara girdiğimizde araç sekmesine tıklıyoruz. Buraya hırsızlık alarmını ekledik. Şu şekilde aracımız tam korumada açık. Aydınlatma kısmında gündüz ledlerini açıp kapama menüsü ekledik. Bakın şöyle camdan görebiliyorsunuz. Gündüz ledlerini kapattım. Açtım. Ekstra olarak hareket edince kapıların otomatik kilitlenmesi ve kumandadan kilitlediğimizde sesli korna bildirimini açtık. Onu da göstereyim. Kontağımızı kapatalım. Makyajlı kasa Puma'mız. Anahtarı da çok hoş. Gördüğünüz gibi iki kere basıyoruz. Korna sesi bildirimi yapıyor. Müşterimize hayırlı olsun. Yaptırmak isteyenler bana ulaşabilirler.